Tayland!
Thailand! Cool, this must be from Bill and his family.
Harika! Bu Dylan ailesinden olmalı.
I won't be getting there anytime soon, but I can go backpacking in my own kitchen, explore some Thai flavors right here at home.
Yakın zamanda oraya gidebileceğimi sanmıyorum ama kendi mutfağımda bir piknik yapabilir, Tay lezzetlerini evde de deneyebilirim. Sizinle gizli bir tarifi paylaşmama izin verin. Hayal dünyanızı ateşleyecek bir malzemeyi keşfedin.
Rehberiniz içgüdüleriniz olsun.
Uyumlu diğer lezzetleri seçin.
Kileri karıştırın.
Pişirmenin en iyi yolunu bulun.
En iyisi basit olandır.
Gizli tarifim mi? Tarifsiz pişirmek.
Bunu siz de yapabilirsiniz.
I love experimenting with the flavors of the world, and this postcard from Thailand definitely got me thinking about Thai flavors.
Dünyanın farklı lezzetleriyle deney yapmaya bayılırım. Ve Tayland'dan gelen bu kartpostal bana Tay lezzetlerini hatırlattı.
Don't let unfamiliar ingredients from other cultures intimidate you.
Diğer kültürlerin aşina olmadığınız malzemelerinin sizi yıldırmasına izin vermeyin.
It's just cooking.
Bu sadece yemek yapmak sonuçta.
You grab a pot, throw it on the stove, add some meat, it's dinner.
Bir tencere alın, ocağa koyun, biraz et ekleyin, işte akşam yemeği.
It's also a chance to go down a new road in your own kitchen and see what you can create without a recipe.
Ayrıca mutfağınızda yeni bir yola girme ve tarifsiz neler yapabileceğinizi görme fırsatı. Bugün Tay yoluna girecek ve malzemelerimin bana rehberlik etmesine izin vereceğim.
Today I'm going down a Thai road, and I'm definitely going to let my ingredients be my guide. When I cook dishes from other cultures, my goal is not to be authentic.
Diğer kültürlerden yemekler yaparken hedefim otantik olmak değildir.
My goal is to make dinner.
Hedefim akşam yemeği yapmaktır.
But I do take the time to get the ingredients right, especially my favorite bowl of fragrant Thai noodles.
Ancak malzemeleri doğru kullanmaya özen gösteririm. Özellikle en sevdiğim rayihalı Tay eriştesinde.
And it's got three simple steps.
Basit 3 adımı vardır.
You begin with an aromatic flavor base, you add an aromatic broth, and you finish it with noodles.
Aromatik lezzet tabanıyla başlarsınız. Aromatik suyunuzu eklersiniz ve eriştelerle tamamlarsınız.
Couldn't be simpler. Now for that flavor base, I always use coconut milk, which actually has two purposes, as you're about to see.
Bundan daha basit olamazdı. Bu lezzet tabanı için hep Hindistan cevizi sütü kullanırım. Az sonra sizin de göreceğiniz iki amacı vardır.
And then I've got to choose between the paste, the curry paste.
Sonra iki köri salçası arasında seçim yaparım. Kırmızı köri ve yeşil köri salçam var.
I've got red curry paste and green curry paste. The red stuff is actually a little bit milder than the green, and the color is really dependent on which chilies they use.
Kırmızı olan aslında yeşil olandan biraz daha hafif ve renk kullandıkları biberlere göre değişiyor. Kırmızı biberler, kırmızı köri salçası biraz daha hafif.
Red chilies, red curry paste, a little bit milder. I think I'll use that today.
Sanırım bugün bunu kullanacağım.
I've been playing around with Thai food for a long time, and I used to just open up my coconut milk cans and dump them right in.
Tay yemekleriyle bir süre uğraşmıştım ve Hindistan cevizi sütü konservelerimi açar, doğrudan tencerenin içine dökerdim. Ama sonra Taylandlı biriyle tanıştım ve bana Tayların konserveyi açtıklarında yağ, kalın kısmı aldıklarını ve o kısmı sote için kullandıklarını söyledi.
But then I met this fellow from Thailand, and he taught me that Thais actually take the fat, the thick part off the top of the can, and use it to saute with. That's because this is pure coconut oil right there, solidified pure coconut oil.
Çünkü bu aslında saf Hindistan cevizi yağıdır. Sertleşmiş saf Hindistan cevizi yağı.
And as that starts to heat up and melt and turn into that pure fat, then I'm ready to saute my curry paste.
Isınmaya başladığında erir ve saf yağa dönüşür. Sonra köri salçamı sote yapmaya hazırım demektir.
And by doing that, I take some of the heat out of it, but I also brighten up all the aromatic flavors that it has.
Bunu yaparak acının bir kısmını alıyorum ama içindeki aromatik lezzetleri de canlandırmış oluyorum. Biberin etkisi bir parça azalacaktır evet ama diğer lezzetler daha belirgin bir hal alacaklar.
The chili heat will tone down a notch or two, but all the other flavors will get turned up nice and loud.
Now this is the only time in the dish when I have a high saute heat, so I've got to take advantage of that.
Pekala, yemeğin sadece bu aşamasında sote yapma şansım var. Bu yüzden bunu iyi değerlendirmeliyim. Şu an ekleyeceğim birkaç malzeme var.
There's a couple of ingredients I'm going to add right now. Some protein and some cilantro.
Biraz protein, biraz kişniş.
I was pretty lucky in the market yesterday.
Geçen gün markette şansım yaver gitti.
I found cilantro with the roots still attached.
Kökleri hala duran bir kişniş buldum. Bunu her zaman bulamazsınız ama bulduğunuzda sakın onları kesip atmayın.
Now you don't always find this, but when you do, don't chop them off and throw them out.
Bu köklerde gerçekten harika bir kişniş tadı var.
There's a whack of cilantro flavor right there in those roots.
Şuraya bakın.
Now one more thing I want to add right now while I've got all this high heat is my protein.
Evet, bir sonraki aşamaya geçmeden önce eklemek istediğim bir şey daha var. Protein.
Today I'm using chicken, but you could just as easily use pork, beef, lamb, shrimp, whatever you happen to have is going to work just fine.
Bugün tavuk kullanıyorum ama siz sığır eti, koyun ya da karides bile kullanabilirsiniz. Hangisini kullanmak isterseniz sorun değil.
I simply saute that for a while.
Bunu bir süre sote edelim.
Give that a minute while I wash all this chicken off my hands.
Tavuğa bulanan elimi yıkamalıyım.
All right, starting to sizzle in here.
Pekala, kızartmaya devam edelim.
Careful you don't breathe in the vapors of the curry paste, or you'll be packing your dinner all over your clothes.
Köri salçasının buharını solumamaya dikkat edin yoksa yemek sırasında tüm yemekleri üstünüze çıkartırsınız.
And all those ginger aromas that I'm smelling right now got me thinking.
Şu an kokusunu aldığım zencefilli aromalar aklıma hızlı bir meze fikrini getirdi.
I've got an idea for a quick snack. I'm going to need a lime, riper the better.
Şimdi misket limonuna ihtiyacım olacak.
Here's a good one.
Ne kadar olgunsa o kadar iyi.
I need some club soda and some frozen ginger.
İşte iyi bir tane. Biraz sodaya ve biraz donmuş zencefile de ihtiyacım olacak.
Oh, and some corn syrup.
Ve biraz da mısır şurubu.
Everything I need to make my own ginger ale.
Kendi zencefilli alemi yapmak için gereken şeyler bunlar.
I love this stuff. Here's how I do it.
Bu şeye bayılıyorum.
Just like any pop that's out there, it's always sweetened with corn syrup.
İşte şöyle yapıyorum. Bunu her zamanki gibi mısır şurubuyla tatlandırıyorum.
And then I'll zest a lime into this.
Ve sonra içine biraz limon kabuğu rendeliyorum. Limonun suyunu da sıktım.
Now, frozen ginger.
Şimdi de donmuş zencefil.
Top up the works with club soda.
Üstüne de sodamı boşaltıyorum.
Mmm. Oh man, I love that.
Buna bayılıyorum.
Mmm. This is shaping up nicely.
Bu çok güzel şekilleniyor.
Step one's all set. The aromatic flavor base.
Birinci adım tamam.
Coming up next, the aromatic broth.
Aromatik lezzet tabanı. Sırada aromatik çorba var.
When a postcard arrived from my buddy in Thailand today, it triggered a bit of a craving for some culinary tourism.
Bugün Tayland'daki arkadaşımdan gelen kart bende mutfağımda farklı şeyler deneme düşüncesini tetikledi.
Tonight, Thai noodles, my style.
Bu akşam kendi üslubumla Tay eriştesi yapıyorum.
I began the aromatic flavor base with the thick cream from a can of coconut milk, pure coconut oil.
Aromatik lezzet tabanına ise şöyle başladım. Hindistan cevizi sütü konservesinden kalın krema, saf Hindistan cevizi yağı, buna kırmızı Thai köri salçasını ekledim ve sote yaptım.
I added red Thai curry paste and sauteed it to brighten its flavors.
Sote yaparak lezzetini canlandırdım.
The roots from a bunch of cilantro were added, and finally, chicken breasts, sliced thinly and sauteed.
Bir tutam kişnişin köklerini ekledim. Sonra son olarak ince kesilmiş ve sotelenmiş tavuk göğüsleriyle lezzet tabanımı tamamladım.
My flavor base is done, and it's ready for step two, the aromatic broth.
Artık ikinci adım için hazırım. Aromatik çorba.
And for that, I'll simply add the rest of the liquid from the bottom of the coconut cream, and I'm going to add an entire new can of coconut cream as well.
Ve bunun için Hindistan cevizi kremasının altında kalan tüm sıvıyı ekleyeceğim. Ayrıca bir kutu daha Hindistan cevizi kreması ekleyeceğim.
The cream from the top and the liquid from the bottom, and some chicken broth too.
Krema üst kısmından, sıvısı ise alt kısmından. Ve biraz da tavuk suyu.
So I've got pretty equal amounts of chicken broth and coconut cream.
Aşağı yukarı eşit miktarda tavuk suyu ve Hindistan cevizi kreması.
And now that I've got all my liquids in the pot, it's time to aromatize them.
Artık kullanacağım tüm sıvılar tencerede. Onları aromatize etme vakti geldi.
And this is when Thai cooking gets really cool.
İşte tam burada Tay yemeği harika bir hal alıyor.
First up, lemongrass.
Önce limon otu. Bu adı tadı limonu andırdığı için almış.
So named because it tastes like lemon and it looks like grass before it gets chopped off.
Ve kesilmeden önce bir tür ota benziyor.
But that's not all.
Ama hepsi bu değil.
There's also fish sauce, the single most common flavoring in Thai cooking, and
Ayrıca balık sosu var. Tay mutfağının en popüler malzemelerinden biridir. Ve
lime leaves.
misket limonu yaprakları.
Check these out.
Şunlara bakın.
In Thailand, everybody's got a lime tree growing in their backyard, and they use the leaves to aromatize the food.
Tayland'da herkesin arka bahçesinde bir misket limonu ağacı vardır. Yapraklarını yemekleri aromatize etmek için kullanırlar ve en güzel tarafı bugünlerde bu malzemelerin hepsini süpermarketlerde ya da Asya pazarlarında bulabiliyor olmanız.
And best of all, these days you can find all these ingredients either in your local supermarket or at a local Asian market. Every time I come here, I feel like a kid in a candy store.
Buraya her gelişimde kendimi şekerci dükkanındaki bir çocuk gibi hissediyorum.
Hey, I know the unfamiliar always seems exotic.
Yabancı olduğumuz şeyler daima egzotik gelir.
That's just human nature.
İnsan doğası böyledir.
But don't let that stop you from trying out some of the amazing flavors at your local Asian market.
Ama bunun sizi Asya pazarlarındaki yabancı tatları denemekten alıkoymasına asla izin vermeyin.
Thai fish sauce, Nam Pla.
Tay balık sosu, Nimpla.
Believe it or not, it's made by fermenting whole fish in brine barrels left out in the sun.
Belki inanmayacaksınız ama bu bütün bir balığın salamura fıçıları içinde güneşte bırakılarak fermante edilmesiyle yapılır.
As you can imagine, it tastes pretty strongly.
Tahmin edeceğiniz üzere tadı da oldukça güçlüdür ama aynı şey batılı örnekleri için de geçerli.
But so do Western condiments. It's a seasoning, and it tastes awesome when it's diluted, and it's essential for true Thai flavor.
Tadı özellikle seyreltildiği zaman müthiştir ve gerçekten vazgeçilmez bir Tay lezzetidir. Çok da leziz.
The leaves of the kaffir lime tree.
Misket limonu ağacının yaprakları.
These are as common in Thai cooking as bay leaves are in French cooking, and they should be.
Fransız mutfağında defne yaprağı neyse, Tay mutfağında da bunlar olur. Yoğun aromatik, parfümlü tatları müthiştir.
Their intense, aromatic perfume tastes amazing.
Muhtemelen Tay yemeklerine bağlılığımın nedeni de bu olsa gerek.
They're probably the reason I'm so addicted to Thai cooking. I tend to add quite a few lime leaves, 6 or 8.
Genelde birkaç limon yaprağı eklerim. 6 ila 8 tane.
They're so fragrant.
Mis gibi kokuyorlar.
Now, here's what I do with lemongrass.
Ben şöyle yaparım.
Trim it off right about where the stalk starts to turn green, right in here.
Limon otu kullandığım zaman sapının yeşile dönmeye başladığı yerden keserim. İşte buradan.
Bruise it a bit.
Biraz ezerim.
Really open it up. Break those walls inside.
İyice açalım, şu iç duvarları yıkalım.
It'll help the flavor come out.
Bu lezzetin çıkmasını sağlayacak.
And now for the fish sauce.
Şimdi de balık sosu.
It's got an incredible funky, I left a bag of fish in the back seat of the car for 4 weeks smell to it.
Gerçekten garip. Arabanın arka tarafında 4 haftadır balık dolu bir çanta var gibi kokuyor.
It really smells weird until you put it in the broth.
Çorbaya koyana kadar gerçekten garip kokar. Ama suda eridiği zaman çok hoş bir ton katar.
And once it's mellowed out in the broth, it really adds a nice savory tone to it.
Aromatik karışımlarımı ekledim. İyice kaynamaları, işlerini yapmaları, çorbayı aromatize etmeleri için onlara yarım saat kadar süre vereceğim.
Now that I've added my aromatic ingredients, I'm going to give them about half an hour or so to simmer and do their job to aromatize that broth.
Şimdi sıra parfümleme zamanında.
It's perfume time. While I wait, I've got time to make a salad.
Bu arada beklerken salata yapmak için vaktim var.
Now, pineapple. It's nice and ripe and ready to go.
Pekala, ananas güzelce olgunlaşmış ve kullanmaya hazır.
You know, when I cook Thai food, I always think about fusion cooking because so many chefs take Thai flavors and work them into Western cooking.
Tay yemeği yaparken karışımları düşünürüm çünkü pek çok aşçı Tay lezzetlerini Batı mutfağıyla birlikte kullanır.
So I'm thinking about doing something fusion with this pineapple.
Ben de bu ananasla böyle bir şey düşünüyorum. Galiba bununla kişniş kullanacağım.
And I guess the cilantro flavor would be the flavor to bring along. It is the world's most common herb flavor.
Dünyanın en yaygın kullanılan lezzetlerinden biridir.
And there's no reason that it wouldn't work in a dessert.
Tatlıda işe yaramaması için hiçbir sebep yok.
Let's see what happens.
Neler olacağını göreceğiz.
I think I'll cut it very thin.
Çok ince kesiyorum.
You always want to get rid of that woody core there in the center.
Ortasındaki sert çekirdeğinden kurtuluyoruz.
It's pretty tough.
Oldukça serttir.
But I don't throw it out.
Ama onu atmıyorum.
I snack on it.
Atıştıracağım. Çünkü içinde çok fazla lezzet barındırıyor.
Got tons of flavor. Nice and thin.
İnce olarak doğruyorum. Kişnişi doğrayıp ananasın içine atmaktansa daha iyi bir fikrim var.
Now, rather than just chop cilantro up and toss it into the pineapple, I've got a better idea. I'm going to use some sugar to chop it up.
Üstünde şeker kullanacağım.
The sugar helps grind up the cilantro.
Şeker kişnişin öğütülmesine yardımcı olacak. Ve burası limon yapraklarını eklemek için de çok güzel bir yer.
And here's a good place to add one of those lime leaves as well. Check that out.
Şuna bakın. Çok güzel.
Beautiful. That totally works.
Bu işe yaradı.
And it's ready to toss on pineapple.
Ananasla karıştırılmaya hazır. Bu harika olacak.
This is going to be cool.
Başka ne olabilir?
What else? Coconut, toasted coconut.
Hindistan cevizi, kavrulmuş Hindistan cevizi. İşte burada.
There it is.
Artık tek yapmam gereken bunları karıştırmak.
Now all I got to do is mix this together, and I got a Thai-inspired fusion pineapple cilantro coconut salad.
Tay mutfağından esinlenerek yapılmış ananaslı, kişnişli, Hindistan cevizli salata.
Oh yeah.
Aa evet.
Oh yeah. We have a winner.
Evet, bir kazananımız var.
Now, I still have to come up with some vegetables, Thai-inspired, of course.
Yine de birkaç sebzeye ihtiyacımız var.
And I want to show you how to make my famous spicy peanut sauce too.
Elbette Tay mutfağından bir şeyler olmalı. Size meşhur acılı fıstık sosumu nasıl yaptığımı da göstermek istiyorum.
Bugün turistik denemeler yapıyorum.
I'm a culinary tourist.
Dünyanın farklı yerlerinden malzemeler kullanmaya, onları kendi yöntemlerimle karıştırmaya ve kendime ait bir şeyler çıkartmaya bayılırım.
I love taking ingredients from other parts of the world, mixing in a bit of my own style, and coming up with a dish I can call my own, all without a recipe.
Hepsi tarifsiz ve siz de yapabilirsiniz.
And you can too.
Bu akşam Tay erişte alanına girdik.
Tonight, we're headed to Thai Noodle Land. First stop, aromatic flavor base.
İlk durağımız aromatik lezzet tabanı.
The pure coconut oil from canned coconut milk mixed with the bright flavors of red Thai curry paste and cilantro root.
Hindistan cevizi sütünden saf Hindistan cevizi yağı elde ettik ve bunu kırmızı Tay köri salçası ve kişniş köküyle ve son olarak da ince doğranmış ve sotelenmiş tavuk göğüsleriyle karıştıracağız.
And finally, chicken breasts, sliced thinly, sauteed. Next stop, the aromatic broth.
Sonraki durağımız aromatik çorba, tavuk suyu, limon yaprakları, limon otu ve balık sosuyla aromatize edildi.
Chicken broth, aromatized with lime leaves, lemongrass, and fish sauce. And one of the best parts about Thai cooking is how it aromatizes your whole house.
Tay mutfağının en güzel taraflarından biri evi güzel kokuların sarmasıdır.
This place smells awesome.
Burası müthiş kokuyor.
It's also really simple. The next step, once this is fully aromatized, add the noodles.
Ayrıca çok basit. Bu tamamen aromatize olduktan sonra sıradaki adım erişteleri eklemek.
But that comes later, so I've got lots of time to make some Thai-inspired vegetables.
Bu arada Tay mutfağının sebzelerini eklemek için de bolca vaktim var.
Now, there's lots of them.
Pekala, onları kolaylıkla bulabilirsiniz.
You see them on the supermarket shelf all the time, and they might seem a little intimidating.
Süpermarket raflarında her zaman görüyorsunuz ve ilk başta biraz korkutucu gelebilirler.
Here's a simple one, bok choy, probably one of the most common of all.
İşte basit bir örnek. İşte bok choy.
I'm going to save this and finish the broth with it.
Muhtemelen en sık kullanılanlardan biri. Bunu saklayacak ve çorbayı bununla tamamlayacağım.
Here's another one. Nice, sharp, peppery flavor to it.
İşte bir tane daha. Çok hoş biberli bir tadı vardır.
It's got a really cool name, too.
İsmi de çok hoştur.
This one's called Yo Choy.
Bunun adı Yo Choy.
And like any green, it's a piece of cake to cook.
Ve her yeşillik gibi pişirmesi çok kolaydır. Aslında sebzedir.
Actually, it's a vegetable, but it's still really easy to cook.
Ama pişirmesi dediğim gibi çok kolay.
I'm just going to steam it.
Onu haşlayacağım.
I tend to steam most of my vegetables.
Sebzelerimin pek çoğunu buharda yaparım.
When you immerse a vegetable in boiling water, you lose so much of the nutrients, to say nothing of its color and its flavor.
Sebzenizi kaynayan suya soktuğunuzda besin değerinin büyük kısmını kaybedersiniz. Lezzeti ve renginden hiçbir şey kalmaz. Ama buharda pişerse tüm özellikleri içinde kalır.
Steaming, you lock all the good stuff in. Just a couple of inches of water, more than enough to make some steam.
Sadece birkaç santim su. Biraz buhar yaratmaya imkan verecek kadar.
Now for a steamer basket.
Şimdi de buharlayıcı sepet.
These things are great.
Bu şeyler harika.
You just sort of fold open, pop them in, do their job.
Bu şekilde açılıyorlar. İçine dolduruyorsun ve işlerini hakkıyla yapıyorlar.
You know what though?
Biliyor musunuz?
It's Thai day around here.
Bugün burada Tay günü değil mi?
I've got a bamboo steamer somewhere.
Burada bir yerde bambu buharlayıcım olmalıydı.
Where is that thing? There it is.
İşte burada.
These things are, and they're just as cheap.
Bu şeyler harika oldukları kadar ucuz da.
They probably cost about 20 cents to make in Thailand, and they're authentic.
Tayland'da imalatları 20 sente mal oluyor ve otantikler. Tüm yapmanız gereken böyle oturtmak.
All you do with this, set it right there, put whatever you want to steam on the lattice work, put the lid on, voila, Thai steamed vegetables.
Pişmesini istediğiniz şeyi içine koyun, kapağını kapatın. Ve işte Tay usulü buharlanmış sebzeler.
And for me, there's only one possible sauce to serve with my Thai vegetables.
Ve benim için Tay sebzelerini servis ederken tek bir sos vardır.
My famous Thai spicy peanut sauce.
Tay usulü meşhur fıstıklı sosum. Ve yapması gerçekten çok basit.
And it's so simple to make. Begin with 2 cups or so of chunky peanut butter for body and texture.
Hacim ve doku için 2 ölçek fıstık ezmesiyle başlıyorum.
Add the zest and juice of 4 limes for citrus flavor and aroma, and a sprinkle of chili flakes for heat.
Turunçgil tadı ve aroması için 4 limon suyu ekliyorum. Ve acı için pul biber serpiştiriyorum.
Add a half cup of brown sugar,
Yarım ölçek esmer şeker ekliyorum.
a half cup of soy sauce, and the leaves from a bunch of mint.
Yarım ölçek soya sosu ve bir tutam nane yaprağı ekliyorum.
Puree until smooth with a splash or two of water added for consistency.
Bunu bir miktar suyla püre oluncaya kadar karıştırıyorum.
Oh, I love this sauce.
Bu sosa bayılıyorum.
I love it because it's balanced.
Bayılıyorum çünkü dengeli, acı, pul biberi var.
It's hot. It's got chili flakes. It's sour, the lime.
Limondan ötürü ekşi, esmer şekerden ötürü tatlı, soya sosundan ötürü de tuzlu.
It's sweet, the brown sugar. It's salty, the soy sauce. And that's the key to Thai food.
Tay yemeğinin anahtarı da budur.
That's why Thai food has become so popular in recent years.
Tay yemeklerinin popüler olmasının nedeni de budur.
It's exciting.
Heyecan verici, karakteri olan ve patates püresinden ibaret olmayan bir mutfak.
It's got character. It's anything but a bowl of bland old mashed potatoes.
Bu sos, bu buharlanmış yeşillikler üstünde gerçekten harika olacak.
That sauce is going to rock on top of those steamed greens. I'll just pour it right over top.
Üstlerine dökeceğim.
And you could use this virtually every refrigerator.
Bu sosu buzdolabınızdaki hemen her şeyle kullanabilirsiniz. Tavuk göğsü ızgara yapın ve Tay fıstık sosunu üstüne dökün.
Grill a chicken breast, Thai peanuts. You'll love it.
Bayılacaksınız.
Sweet, sour, salt, hot.
Tatlı, ekşi, tuzlu, acılı bu lezzetlerle bir şey daha yapmalıyım.
I got to make something else with those flavors. Time for a cucumber salad.
Salatalıklarla salata vakti.
A simple cucumber to one of foods' simplest but tastiest dishes.
Basit bir salatalık. Tay yemeklerinin anahtarı. Basit ama leziz yemekler. Tek ihtiyacım olan acılı, tuzlu, ekşi ve tatlı bir şeyler.
And all I need is something hot, sour, salty, and sweet. Okay, let's see.
Pekala, bir bakalım.
Rice wine vinegar.
Pirinç sirkesi.
There's my sour.
İşte ekşim.
I'll use regular salt.
Normal tuz kullanacağım.
I'll use sugar.
Şeker kullanacağım.
And for something hot, got a classic Thai chili sauce.
Ve acı için de klasik Tay biber sosum var.
There it is.
İşte burada.
Hot, sour, salty, sweet.
Acı, ekşi, tuzlu, tatlı.
I'm just going to zip this cucumber.
Şimdi salatalığı doğrayacağım. Kırmızı soğan iyidir.
Red onion is so good because you can eat it raw.
Çünkü çiğ olarak da yiyebilirsiniz.
It adds a nice pungency, but not too pungent.
Güzel bir keskinlik katar ama çok değil.
I'm using rice wine vinegar,
Pirinç sirkesi kullanıyorum.
a little bit of sugar.
Bir parça şeker,
Now I'm using a Thai chili sauce with a little bit of garlic worked in there.
bir parça sarımsak tadıyla Tay biber sosu kullanacağım.
This is known as sambal.
Buna sambal diyorlar.
The balance, the key.
Denge, acı, bu çok hoş.
That is so nice. It'll be better in 5 minutes after it sits.
5 dakika sonra harika bir hal alacak.
It's good now, but let it sit too.
Artık güzel ama bekletelim biraz.
All right, my greens are done.
Yeşilliklerim tamam.
The lemongrass has done its job.
Limon otu da işini yaptı.
See if I can get it all out.
Bakalım bunları alabilecek miyim?
And that's why I left it nice and big like this.
İşte bu yüzden böyle büyük bir halde bıraktım.
It's much easier to fish out bigger pieces.
Büyük parçaları almak daha kolay olur.
Okay.
Pekala. Birinci adım lezzet tabanı.
Step one, the flavor base is done.
Tamam.
Step two, the aromatic broth is done.
İkinci adım aromatik çorba. O da tamam.
It's finally time for step three, the noodles.
Nihayet üçüncü adıma geçme vakti geldi.
But not just any noodles, rice noodles.
Erişte. Ama sıradan bir erişte değil. Pirinç eriştesi.
There they are.
İşte buradalar.
These things are so simple to work with.
Bu şeylerle çalışmak çok kolay.
The beautiful thing about this pasta is all you have to do is just drop it right into the sauce.
Bu makarnanın güzel tarafı alıp doğrudan sosun içine koyabiliyor olmanız.
I'm just making sure that it's underneath the broth.
Sadece suyun altında kalıp onu emeceğinden ve yumuşayacağından emin olmam gerekiyor.
And it'll soak it up, it'll soften, it'll be ready to serve in 5 minutes.
5 dakikada servise hazır olacak.
There we go.
İşte bu kadar. Ananas salatası hazır.
Pineapple salad all set. I've arrived at my culinary destination.
Hedefime ulaşmak üzereyim. Şu yocho'ya bakın.
Look at that yo choy, ready to go.
Bu da hazır. Daha kolay olamazdı.
Couldn't be simpler. And I love these bamboo steamers.
Bu bambu buharlayıcılara bayılıyorum.
And I'll just dress that with some of my world-famous spicy peanut hot sauce.
Bunu dünyanın en meşhur acılı fıstık ezmesi sosuyla süsleyeceğim.
Very nice.
Çok hoş.
Some simple steamed Asian greens.
Biraz buharlanmış Asya yeşillikleri ve şimdi de Tay erişteleri.
And now for the Thai noodles. They're ready to be finished. I've got a couple of different ingredients I add at the last second.
Tamamlanmaya hazırlar. Son anda eklemek istediğim birkaç farklı malzemem daha var.
In goes some chopped cilantro and some minced green onion.
İşte biraz doğranmış kişniş ve biraz kıyılmış yeşil soğan.
Now, of course, I add these at the last second to preserve their bright flavors and their colors.
Elbette bunları parlak lezzetleri ve renklerini korumak için son anda ekliyorum.
I want to keep it aromatic.
Aromatik olmasını istiyorum. Bunu karıştıracağım şimdi.
Stir that right in. And before I ladle those into my bowl, I've got some more vegetables to add.
Kaseme almadan önce eklemek istediğim başka sebzelerim de var.
My bok choy.
Bak choy'um.
Now the bok choy, I'm just going to take a couple of sprigs off of here, a couple of stalks, I should say, and just chop these up a bit.
Bunlardan da birkaç filiz ekleyeceğim. Birkaç sap da diyebilirim. Ve şunları önce biraz doğrayalım.
Bok choy has a nice, mild, crisp flavor to it, so you don't have to cook it.
Bak choy'un yumuşak ama gevrek bir tadı vardır. Bu yüzden onu pişirmenize gerek yok.
It's perfectly fine to eat it raw.
Çiğ yemenizde hiçbir sakınca yok.
In fact, it's often eaten raw in Southeast Asia, dipped into a variety of things, like that spicy peanut sauce.
Aslında Güneydoğu Asya'da hep çiğ yenir ve acılı fıstık ezmesi sosuyla birlikte tüketilir.
Spread this out between my two bowls,
Bunu iki kaseye yayacağım.
and some bean sprouts, some more Asian fare, and now it's time for the noodles.
Ve biraz fasulye filizi, biraz Asya alevi ve şimdi de eriştelerin zamanı geldi.
Now this is always the toughest part of the dish for me, getting a nice even ladle of these noodles out of here.
Bu yemeğin hep en zor kısmıdır. Bu erişteleri güzelce yerleştirmek gerekiyor.
There we go.
İşte böyle.
Beautiful.
Çok güzel.
And I love taking a hot broth and ladling it over cool, crisp vegetables.
Sıcak suyu alıp soğuk, gevrek sebzeler üstüne dökmeye bayılıyorum.
It's a wonderful way to eat.
Yemesi de harika oluyor.
Now here comes my favorite part about Thai cooking, the taste.
İşte Tay yemeklerinin en sevdiğim tarafı. Tatma.
Hot, sour, salty, sweet.
Acı, ekşi, tuzlu, tatlı.
You know, when I play with global flavors at home, my goal is to get a healthy, delicious dinner on the table.
Biliyor musunuz, evde küresel tatlarla oynarken hedefim masaya sağlıklı ve leziz bir yemek koyabilmektir.
So I don't worry too much about how authentic my cooking may be.
Ne kadar otantik olacak diye endişe etmem ama genelde öyle olur.
But as it turns out, when you start with great ingredients like these and mix in your cooking intuition, the result is as good as the real thing.
Böyle harika malzemelerle başladığınızda ve sezgilerinize güvendiğinizde sonuç harika oluyor. Şuraya bakar mısınız?
I got a postcard from Bill Pratt from Thailand in the mail today.
Bugün Tayland'dan Dylan'dan bir kart geldi.
Hı hı.
Ve Tay usulü bir şeyler yapmaya karar verdim.
Immediately started thinking about cooking Thai food.
Bence çok iyi olmuş.
Would you like some yo choy with my peanut sauce?
Biraz daha yoşo ister misin?
Aa, evet lütfen.
I just like saying it.
Çok hoş değil mi?
Is that yo choy?
Buna bayılıyorum.
It's hot, sour, salty, and sweet.
Acı ve tuzlu, ekşi ve tatlı.
It's nice with the raw vegetables, eh?
Gevrek bir sebze olması da çok hoş.
You get a little crunch in there.
Hı hı.
I love the crunch of the veg in there.
Gevrek olması benim de hoşuma gidiyor.
What is that?
Bok choy.
Oh, it is.
Bu bok choy.
I was all set to
Hmm.
Bence bunlar Tay mutfağının en güzel yeşillikleri.
chop the bok choy up, just toss it in like I usually do, and then I decided at the
Hı hı.
Bunlardan vazgeçebileceğimi hiç sanmıyorum.
last minute, just serve it raw. Here's to being tourists in our own kitchen.
Çiğ de yenebiliyorlar. Bugün kendi mutfağımın turisti oldum.
It's time to book some tickets, eh?
Belki biletleri almanın zamanı da gelmiştir.
Evet.